Değerli takipçilerim merhaba. Bugün sizlere doğal antiseptik dezenfektan uygulamasını paylaşacağım. Nasıl yapacağımızı. Bildiğiniz üzere son dönemlerde virüsler arttı. Hoş virüsler olmasa da yine dışarıdan bakteri ve virüslere karşı normal zamanlarda da korunmamız gerekiyor. Piyasada hazırda olan şeylerin, dezenfektanların %70'i etil alkol ve izopropil alkolden oluşuyor. Bu da birçok kişide rahatsızlık yaratıyor kokusundan dolayı ve bileşenlerinden dolayı. Özellikle bebeklerde, çocuklarda ve akciğer hastalarında sıkıntılar yaratıyor. O yüzden böyle bir paylaşım yapmaya gerek duydum. Şimdi bir sprey şişenin içerisine değerli dostlarım bir tatlı kaşığı gümüş iyonlu su ilave edeceğiz önce. Daha önce de söylemiştim, gümüş doğadaki en güçlü antiseptik elementtir. Üzerinde daha güçlü bir element yoktur bu noktada. Hazır yeri gelmişken de gümüş iyonlu suyla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Etrafta görüyorum sürekli, bu internette falan da karşıma çıkıyor. Gümüş iyonlu su öyle suyun içerisine bir gümüş levhası koyup uçlarına anot katot bağlayıp elektrik vermekle falan olmaz. Yani böyle bir şey olsaydı tüm dünya bunu yapardı. Milletin akıllısı biz değiliz. Bunun özel makineleri vardır. Nanoteknolojik makineler, onunla yapılır. Makinenin içerisinde saf gümüş iyon topları vardır. Gümüş topları vardır. Su 500 desibel hızla bu iyonize topların içerisinden geçerek gümüş iyonu alır arkadaşlar. Öyle gümüş levhaya elektrik vererek falan o işler olmaz. Bilginiz olsun. O saçma sapan bir şey. Kabımızın içerisine bir tatlı kaşığı gümüş iyonlu suyu koyup ilave ettik değerli dostlar. Üzerine bir tatlı kaşığı doğal sirke ilave edeceğiz. Doğal sirke yalnız, bu hazır şeydeki marketlerdeki o şeyler, asitlerden değil. Bu sirke elma sirkesi olabilir, üzüm sirkesi olabilir. Fark etmez, alıç sirkesi olabilir. Evde alıç sirkesi içtiğim için ben alıç sirkesinden yapıyorum bunu kendimize. Şöyle bir tatlı kaşığı alıç sirkesi ilave ediyoruz değerli dostlar. Bu da biliyorsunuz mikrop ve bakteri kırıcı özelliği yüksek. Tıpkı gümüş iyonu gibi. Yani burada amacımız en güçlü antiseptik dezenfektanı yapmak ve en doğalını yapmak. İçerisine 10 damla saf güzel bir lavanta yağı ilave ediyoruz. Şöyle 10-12 damla değerli dostlar.
Ve bir o kadar da iyisinden bir çay ağacı yağı arkadaşlar. Bunlar da biliyorsunuz bu her iki yağ da çok güçlü bakteri kırıcı özelliğe sahip, mikrop kırıcı özelliğe sahiptir. Bunların şifası zaten uçucu kısımlarındadır. Bilginiz olsun. Bunun kokusu, bu iki yağın kokusu etkilidir. Kokusu daha içinde etki gösterecektir. Üzerini değerli dostlar kaynatılmış, soğumuş, soğutulmuş suyla tamamlıyoruz bunu 150 mililitre kadar şöyle güzelce. Distile su olursa daha iyi olur, bilginiz olsun. Yani evde kaynatma, soğutma suyla da yapabilirsiniz. İlave ediyoruz güzelce. Ve bunu şöyle spreyimizi kapatıp güzelce şöyle bir çalkaladıktan sonra artık kullanıma hazır bu. Yanınızda çantanızda taşıyabilirsiniz. Çocuklarınızın çantalarına koyun. Kendiniz çantanıza taşıyın, yanınıza taşıyın. <clears throat> Sürekli olarak ellerinizi dezenfekte edin. Uygulamayı şu şekilde yapın değerli dostlar. Elinize yeterli miktarda sıkıp şu şekilde şöyle parmak araları dahil yaptıktan sonra özellikle şu tırnak kısımlarını şöyle avuç içlerinizdeki bu dezenfektanın içerisine sürterek dezenfekte edin. Çünkü bakteri ve mikroplar en çok tırnak aralarında yaşar. Bilginiz olsun. Bunu günde istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bebekler dahil, yaşlılar dahil herkes kullanabilir. El ve yüz için, cilt için de uygundur. Ciltte de kullanabilirsiniz. Kullanmanızda hiçbir sakınca yoktur. Hastalar da kullanabilir bunu rahatlıkla. Kullananlara, uygulananlara şifalı olsun. Allah her türlü hastalıktan herkesi korusun diyorum. Bir sonraki video ve paylaşımda buluşmak üzere. Herkese hayırlı akşamlar.